Cümleten selamünaleyküm. Macera Macerası kanalıma hoş geldiniz. Zamanlar çok uğraştım nasıl analiz yapılır diye ve çok zorlandım. Onun için sizden bunu paylaşıp size daha kolay hale getirmeye çalışacağım. Bakın şimdi buradan ilk önce Murat Hatipoğlu yazın. İzmir'de, İzmir bölgesi için geçerli. Türkiye genelinden tabii ki de gelebilirsiniz. İzmir'de tam analiz istiyorsanız, güvenilir bir analiz. Bakın 9 Eylül Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarımı Murat Hatipoğlu yazsanız yeterli gelecektir. Kişisel sayfa bunu bulabilirsiniz zaten Google'da çok rahat bir şekilde. Bakın kendisine ait lisansları, yardımcı doçent, doçent, profesör olarak. Bu şekilde kendine ulaşabilirsiniz. Yani ben burada size ayrıyetten videonun altına tabii ki Instagram Murat Hatipoğlu, bakın instagram.com/Murat Hatipoğlu olarak Instagram'dan da ulaşabilirsiniz kendine.
Gemoloji burasıymış. Gel. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gel. Gel. Ha. Gel buraya. Bak bakayım buraya. Dön bu tarafa. Bu tarafa dön, bu tarafa. Bırak o tarafı şimdi. Allah Allah. İyi hadi bakalım. Öyle olsun. Hadi. Hadi bakalım. Kur yapıyorsun sen ona. Aferin, aferin. Ha. Oo, çok güzelmiş, çok güzelmiş bu ya. Aman ya, aman ya, aman ya. Dön, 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 dön. Oh la la la. Uuu. Bak, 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 bak. Ne güzel şeymişsin sen öyle ya. Ne güzel şeymişsin sen öyle. Amani, sen ne güzelmişsin böyle. Ne güzelmişsin sen böyle ya. Hı? Gel. Hı? Hadi bakalım.
Evet, burada laboratuvar girişi ön tarafı, laboratuvar buranın arkasında bulunuyor. Bu kapıdan girdikten sonra birinci katta Doktor Murat Hatipoğlu'nun ofisi var. Evet, bu şekilde.
Kendisi burada.
Evet, burası da analiz için laboratuvarın olduğu bölüm.
Bölüm ama
İçeride analiz cihazları var. Orada getirmiş olduğunuz madenlerin ya da değerli, yarı değerli taşların analizlerini yaptıracağınız cihaz hemen şu kapıların arkasında, hemen orada zaten.
kapalı.
Ve şu anda beklerken orada işte analiz yaptırmak için burada beklerken videoyu çektim.
Burada böyle bir şey yapmışlar. Bina falan yapmışlar. Ümit Erbil programı. Şu anda kimse yok, evet.
Evet, Raman cihazını görüyorsunuz. Bu cihazın üzerine koyduğunuz işte taşı cihazda analiz ediliyor. Bakın taş şu anda gördünüz. Daha sonra da burada veriler çıkıyor. Bu verilerden de taşın nasıl bir hangi değerli taş olduğunu ve özelliklerini size gösteriyor bu ekranda. Analiz için çok önemli bir cihaz. Bu cihaz ile kesin neticeye varılabiliyor. Evet, Raman cihazını görüyorsunuz. Bu şekilde göstereceğim. Bakın bir de Google Earth'ten size hem iki boyutlu olarak hem üç boyutlu olarak göstermeye çalışacağım. Burası Türkiye'miz, bizim güzel ülkemiz Türkiye'miz. Bu bölgeden İzmir bölgesine doğru yaklaşalım. Bakın Üçkuyular, Balçova, Konak, şurayı görüyorsunuz. Ben buraları işaretlemiştim zaten. Bakın Üçkuyular, Balçova, Konak. 9 Eylül Takı Tasarım Kuyumculuk Bölümü Yüksekokul Meslek Okulu Üniversitesi burası. Bakın şu bölge üniversite giriş kapısını ve ayrıyetten analiz yaptıracağınız bölümün ben size buraya ne yaptım? İğneledim. Buradan görebilirsiniz. Bakın çevre yolundan geldiğinizi düşünün. Üçkuyular bölümünden, Güzelbahçe'den, Urla'dan neyse veyahut da öbür taraftan geldiğinizi düşünün. Bornova tarafından. Şuradan giriyorsunuz arkadaşlar bakın. Umarım şu mouse gözüküyordur. İşaret mouse'u. Şuradan giriyorsunuz. Şu daireden veyahut da buradan gelirsiniz. Buradan bu taraftan gelirsiniz. Böyle şuradan giriyorsunuz. Dönüyorsunuz şu daireden. Buca'ya doğru giriyorsunuz. Hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım çünkü zaman önemli. Ondan sonra ilerliyorsunuz. Bakın benim işaretlediğim yer şurada. Bakın buradan geldiğinizi düşünün. Şöyle geliyorsunuz. Bakın şuradan geliyor. Doğru geliyorsunuz. Şurada bir ufak alandan sola dönüyorsunuz. Şuradan sola dönüyorsunuz.
Az ileride, bu sol tarafın az ilerisinde şu ilerlerde metro var. Şu sarı gördüğünüz yerde metro, Buca Şiringer metrosu. Eğer metro ile de gelirseniz oradan da gelebilirsiniz. Yani şu istikametten geleceksiniz o zaman. Hatırlamıyorum, buralarda bir yerlerde metro var. Şimdi ben onu işaretlemedim. Otobüs var Buca bakın. Ama metroda buralarda Şiringer metrosu, oradan da gelebilirsiniz. Ben araç gelirseniz nasıl geleceğinizi göstermeye çalışıyorum. Buradan girdiğiniz farz edelim. Tabii böyle yerler aslında araçtan girmek çok akıllıca, mantıklıca bir şey değil ama olur ya metro hayatta şeyi de kullanabilirsiniz. Buradan giriyorsunuz. Zaten eğitim fakültesi Buca dersiniz her türlü bulursunuz. Bakın şuradan üniversite giriş kapısı var. 3 boyutlu görünüme geçtik. Bakın. Şimdi birazcık etrafı gezdireyim. Arkamda kalan taraf işte az önceki yeşil sağa döndük ve ileri doğru gidiyoruz. Şurada hemen sağda PTT var. Bakın. PTT'nin ismi Fakülte PTT'si. Fakülte PTT'si. Yani buradan bir şekilde Eğitim Fakültesi, pardon. Eğitim Fakültesi PTT postanesi. Böyle ilerliyoruz. <clears throat> Şimdi az ileriden sola döneceğiz zaten. Şöyle göstereyim. Yani ne olacak? Doğal olarak böyle bakın şuradan da girebilirsiniz. Yayan gelirsiniz. Şuradan hemen içeri girersiniz parkın içerisine. Ama biz hafiften ilerleyelim. Şimdi size taş analizi nerede nasıl yaptırırsınız onu çekiyorum. Bakın şurada yazıyor zaten hemen mavi tabelada 9 Eylül Buca Eğitim Fakültesi yazıyor. Geliyorsunuz. Araçtan gelirseniz buradan sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Dönün sola. Bakın dönelim sola. Dönelim, dönelim, dönelim. Evet. Bakın üniversite giriş kapısı burada. Oradan içeri giriş de sağlayacağız şimdi. Sizi üniversite doğru takı tasarım kuyumculuk bölümüne kadar götüreceğim. Bakın Buca Eğitim Fakültesi diye yazıyor, görüyorsunuz. Araçtan gelirseniz buralarda yer bulmak çok zor. Onu da belirteyim. Gerçekten çok zor. Bakalım. Şimdi içeri doğru girmeye çalışacağız. Bakın. Giriş burası. Şimdi burada girişte nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Sayın Profesör Doktor Murat Hatipoğlu ile iletişime geçtikten sonra kendisine randevu alıyorsunuz ve üniversiteye bildirmesini talep ediyorsunuz. Giriş kapısına sizin isminizi veriyor. Sizin isminizi verdikten sonra, çünkü ben bunları yapmamıştım. Girişte çok zorlandım. Sizler de bunları yaparsanız sorun yaşamayacaksınızdır. Çünkü girişte sizin kimliğinizi alıyorlar ve Murat Hatipoğlu'nun talimatıyla içeri girebiliyorsunuz. Yoksa içeri kesinlikle kuş dahi uçurtmuyorlar. Öyle düşünün. Bakın böyle giriyorsunuz. Şuradan hemen soldaki, hemen zaten buradan bir tek sağa doğru giden yol var. Bir de sola giden yol var. Sola giden yoldan devam ediyorsunuz. Evet. Burada çok güzel böyle tavus kuşu vardı. Onun ben videosunu çekmiştim. Kötü bir video ama olsun. Tavus kuşu güzeldi. Kabarmıştı. Buradan böyle gidiyorsunuz. Bakın. Burası üniversitenin içerisi. Buradan giriş işlemlerini yaptıktan sonra, kimliğinizi bıraktıktan sonra içeri girebilirsiniz. Giriyorsunuz ve ilerliyorsunuz bu şekilde. Görüyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bu yoldan doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Doğru gidin. Bizim Tasarım Yüksek Meslek Okulu tarafına götürüyorum. Doğru gidiyorsunuz. Hiç sapmıyorsunuz. Umarım video faydalı olur. Bu şekilde bir video sizin işinizi umarım görür. Bakın böyle gidiyorsunuz. Zaten dosdoğru bir yol burası. Sağa sola sapmaya gerek yok. Şöyle gidiyorsunuz. Bir daha gidelim. Bakın zaten buradan daha ilerisini çekmemişler. Şimdi burada şu gördüğünüz tam ekranın karşısında gördüğünüz yerde tam eğitim fakültesi orada. Ben daha önce çekimde göstermiştim tepeden herhalde. Oradan da neresi olduğunu. Buradan da işte içeriden girdiğiniz zaman tepeden kuş bakışı gösterdim. Bir de 3 boyutlu olarak gösteriyorum. Buradan şu genç delikanlının önündeki işte giriş yeri var. Onun ilerisinde hemen sağda, eğer mouse'umu görebiliyorsanız sağda eğitim merkezi var ve taşlarınızı analize yaptıracağınız yer burası. Bu şekilde eğer buraya gelirseniz bu şekilde taşlarınızı güvenilir bir şekilde analiz yaptırabilirsiniz. Sayın Doktor Murat Hatipoğlu'na, gemolog ve mineralog kendisi, profesör zaten. Yani ondan aldığınız analizle de dünyanın her yerinde geçerli olan analiz, uluslararası analizle de taşınızın gerçek değerini, gerçek ismini, kimliğini tespit ettirebilirsiniz. Tabii ki buraya kadar her şey güzel ama önceden randevu almanız mutlaka şart. Az önce zaten web sayfalarından gösterdim işte. Instagram'ından olsun, kendisine Hatipoğlu yazarsınız, Murat Hatipoğlu yazarsanız Doktor Murat Hatipoğlu diye. Zaten Facebook sayfası, Instagram sayfası ya da işte aynı şekilde üniversite içerisindeki sayfasını görebilirsiniz.
Kendisinden iletişime geçmeden buralara gelseniz de biraz zor olur sizler için. Belki karşılaşamayabilirsiniz. Ders saatleri olmaz veyahut da orada olmadığı saatlerdir. O yüzden çok çaba sarf edersiniz. Mutlaka randevu alarak gelin. Ben randevu aldığım halde çok zorlandım. Yani burayı bulmakta zorlandım. Kendim İzmirliyim ama tabii ki bu taraflara fazla gelmediğim için maalesef çok zorlandım. Sizler de aynı sorunları yaşamayasınız diye böyle bir video çekmeyi bir süredir hani yapmak istiyordum fakat vaktim olmuyordu. Neyse artık şu anda biraz vakit ayırdım. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Videonun ilerisine ben zaten bundan sonraki sayfalarına detaylı videolarda atacağım. Oradan da nasıl analiz yaptığını görebilirsiniz. Yapıldığını görebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Gemoloji burasıymış. Gel. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gel. Gel. Ha. Gel buraya. Bak bakayım buraya. Dön bu tarafa. Bu tarafa dön, bu tarafa. Bırak o tarafı şimdi. Allah Allah. İyi hadi bakalım. Öyle olsun. Hadi. Hadi bakalım. Kur yapıyorsun sen ona. Aferin, aferin. Ha. Oo, çok güzelmiş, çok güzelmiş bu ya. Aman ya, aman ya, aman ya. Aman. Dön, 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 dön. Oh la la la. Uuu. Bak, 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 bak. Ne güzel şeymişsin sen öyle ya. Ne güzel şeymişsin sen öyle. Amani sen ne güzelmişsin böyle. Ne güzelmişsin sen böyle ya. Hı? Gel. Hı? Hadi bak.
Evet, burada laboratuvar girişi ön tarafı, laboratuvar buranın arkasında bulunuyor. Bu kapıdan girdikten sonra birinci katta Doktor Murat Hatipoğlu'nun ofisi var. Evet, bu şekilde.
Kendisi burada
Evet, burası da analiz için laboratuvarın olduğu bölüm.
gemoloji bölümü ama kimse yok.
İçeride analiz cihazları var.
Gemoloji.
Orada getirmiş olduğunuz madenlerin ya da değerli, yarı değerli taşların analizlerini yaptıracağınız cihaz hemen şu kapıların arkasında, hemen orada zaten.
Kapalı.
Ve şu anda beklerken orada işte analiz yaptırmak için burada beklerken videoyu çektim.
Burada böyle bir şey yapmışlar. Gemoloji salonu diye yazmışlar. Mücevher programı. Şu anda
Evet, Raman cihazını görüyorsunuz. Bu cihazın üzerine koyduğunuz işte taşı cihazda analiz ediliyor. Bakın taş şu anda gördünüz. Daha sonra da burada veriler çıkıyor. Bu verilerden de taşın nasıl bir hangi değerde taş olduğunu ve özelliklerini size gösteriyor bu ekranda. Analiz için çok önemli bir cihaz. Bu cihaz ile kesin neticeye varılabiliyor. Evet, Raman cihazını görüyorsunuz.